Ver elini. Elini ver.
Elleme koş dursun. Akşam iyi olur.
Ne yapıyorsun? Ha? Keyfin yerinde? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ha? Ha, sev beni diyor ya. Resmen beni sev diyor.
Sakin. Burası değil. Şeyde, Nebiler de var. Nebiler var.
Ananı bacını.
Merhaba, hoş geldiniz. Aa, bir e- eğlence bir şeyler var burada. Bak hiç haberim yoktu, sürpriz oldu. Bakalım neler varmış. Hmm, Yöresel ürünler falan gene gelmiş. Bak hiç haberim yok. Yarından itibaren farklı bir yere geleceğini biliyordum ama bugünden mi başlamış yoksa? Birlikte gezelim. Hmm, bakalım neymiş? Çorap, çamaşır. Paketi elli lira. Kaç tane çorap var? iki, üç, dört, beş tane çorap var. Bir pakette elli liraymış. Hmm. Vallahi bilmiyordum. Ha, sürpriz oldu.
Sarmaya devam.
Bakın pijamalar yüz lira.
Hayır abi.
Takımlar iki yüz lira.
Onlar beraber mi hocam?
Hmm.
Onun küçüğünü verdim. Başka? X large istiyor musun sen? Tamam vereyim, ondan vereyim.
Aa, sepetler yüz lira, çok güzel. Takım.
İkinize de aynı veriyorum. Birinize small medium.
Aa, şöyle geçebilsek.
Verdim abla onları.
Bakın şu sepet yüz lira. Örme sepet.
Gel.
Ne alırsan yüz. Hmm, tencereler de var.
Üç parça. Hayır abla, öyle kutuda beraber. Üçü beraber yüz lira. dokuz on gün boyunca buradayız abla.
Hmm. Aa, şu da güzelmiş. Bakın.
Onlar, onlar da yüz lira abla. bir kırka bir kırk boyu var kare.
Üçlü takım.
Bunlar da mı yüz?
Evet abi, onlar da yüz lira.
Şu sinir tepsiler de mi aynı?
Her şey yüz lira abla. Ne alırsan al yüz lira.
Şu çiğ köfte tepsisi falan. Aa, bir saniye.
Şu alttaki bidonlar üç tanesi yüz lira. Saklama kapları var ya.
Aa, şunlar da yüz lira. Ha.
Saklama kaplarının da üç tanesi yüz lira.
Aa, çok iyi.
Naylon.
Hmm. Güzel.
Şu tahtaları öne sürmeye gerek var mı?
Bunlar ne? Ama.
dokuz on gün buradayız abi.
<laughs> İyi, on gün buradaymış. Bir daha gelir gezerim. Ha, burada da bakın kutusu yüz lira.
Tanesi yüz lira abi.
Hmm, şunun da iki tanesi yüz lira demek.
Kilitlendi abla.
Tam basınca kilitleniyor mu?
Bak yok. Şurada bir şey var.
Aa, çiçekler de yüz lira.
Soğan, ceviz, fındık, fıstık ne istersen önemli. Rende ablayı.
Şöyle.
Bıçağı da keskindir.
Şunlar mı?
Evet abi, onlar da. Bu altı yağdanlık abi. Altı takım yüz lira abi.
Ama giyim tarzı ağırlık galiba burası.
Çatal, çatal kaşık altı tanesi elli liraymış. Bakın ya, çok güzel.
Kaç lira yapıyor orası?
Hmm, bunların da mı tanesi elliymiş?
Öyle mi? Aa.
Bilmiyorum. Çok elli T L yazıyor.
Aa.
Bunlar da elli lira mı tanesi? He, bak.
Aa.
Çok iyi. Servis için almayı düşünüyordum şunlardan. Neyse on güne açıkmış, geliriz yine.
Evet, evet.
<laughs> Bugün sürpriz oldu, bilmiyordum ilk defa.
Yani.
Birden karşılaşınca.
Şunun ikisi aynı renk olanı olabilir mi bir an böyle? Değil mi?
Bu siniler. Ha? Bunlar yüz lira.
Otuz sekiz. Bu benim otuz sekiz. Kaçtı?
Aa,
Ben de sekiz.
sana büyük değil mi? yüz elli lira.
Ay bunlar çorap da güzel böyle bir. Güzel mi?
Aa, çok güzel.
Herkesin ayağında o var. O kaçtı?
Tavşan istiyorum.
Ha dokuz işte. Yok. Sekiz bana oluyor.
Sekiz alsam açılıyor bunlar.
Hı hı. Bana sekiz oldu. Bunlar açılıyor mu?
Zaten şeyli.
Yok şey benim ayağım şey
Bantlı olduğu için kendini de ayarlayabilirsin.
Bana kahve sizin alarm söyleyeyim sana. Var mı burada? Niye?
Çok hafif ama. Ne kadar hafif. Bu da iki yüz liraymış. Şunlar da iki yüz lira. Çok güzeller. Tavşanlara bak. Terlik. Kış için çok güzel.
Şunlar neymiş? E, bu da küçük çocuklar için. Ay çok tatlılar ya. Şunların güzelliğine. Kusura bakmayın, yazılara bakamıyorum. Şunlar yüz lira. Aa, çok güzel. yüz lira. Aa, şunlar elli lira. on gün falan sürecek diyorlar. Yeme üzerine de biraz geride hazırlık yapıyorlardı. Yarın başlayacak normalde. Bugün er, pazar günü diye belki erken açtılar. Normalde yarın başlıyor. Şu neymiş? Buranın fiyatı ne acaba? Bakın. Ha, çok güzel. Müzik olduğu için sesi kısmam lazım.
Нам надо посмотреть.
Diyorsun. Evet, altı adet el bezi elli lira. Aa, çok küçük, incecik.
Buyurun efendim.
Şura.
Bu taraf üç tane elli, bu taraf altı tane elli.
Ha, bura altı, üç tane elli burası. Ha, bu iyiymiş. Neyse.
Po pięćdziesiąt. Poczekaj, ja sobie może spinkę kupię.
Burada atış poligonuymuş burada.
Buyur ablam. Var mı çoraba ihtiyacımız, yardımcı olun.
Yok yok, geziyoruz öyle. Daha on gün buradaymışsınız, geliriz yine.
Bugünden alıverin ablam, belki almaz.
<laughs> Bugünden al kalmaz diyor.
Hoş geldin teyze. Ön çorap bakıyoruz, ben yardımcı olayım. Daha mı düz olsun?
Güzel. Bu aynalar ne kadar?
Onun sahibine sormak lazım. Bana kalırsa beş yüz lira.
He.
yüz liraymış.
Sana kalırsa beş yüz lira mı? Sıkıntı.
Oradan pahalı görünüyorlar.
Çok sıkıntı.
Kaliteli görünüyorlar ablam.
Ayna ya. <laughs> Hepsi.
Ben de ilaç kabı zannettim onları.
Yok ayna. Arkadaşım hediye getirmiş de aynısından. Çok güzel ama dışı ne kadar güzel.
Evet.
yüz lira diyor. Çocuklar için oyun parkı da var.
Bunlar yedi yüz lira. Elma, armut, kabak, üzüm.
Ha.
Onyx taşı bunlar. Böyle radyasyon topluyor. Bereket taşı olarak kullanılıyor. İzmir Bergama'da çıkıyor. Bu atölyede yapılıyor. Bak tek elmalardan da istersen iki yüz lira. Tek elmalardan istersen iki yüz lira fiyatları.
Şu oyuncaklar.
Bunlar da doğal taş.
Bunun bir ara ne meşhur.
Makara olarak kullanılıyor. İşlerinde e, şeyler var. Doğal taşlar var. Amatist taşı var mesela. Makara, makara. Su makarası. Burası cam. Alt tarafı da çelik.
Bileklikler çok iyi olur aslında. Bak elli liraymış. Ama bu taşlar çok iyi. Biraz da denizi izleyelim. Değil mi? Olur mu? Yelede ne istiyorsun? Ne alayım, ne istiyorsun sen? Al onu demişsin. Şöyle deniz manzarası biraz bakalım. Yarın daha güzel olur. Çünkü asıl yarın başlıyor. Yeme tarafı var. Hatay yöresel ürünler falan. Yazdığını neden siliyorsun? Ay güneşin batışına bakın ya. Hava da güzel. Ne sıcak ne soğuk.
Sahile bakalım. Yüzenler var mı acaba?
Diyecek ben sizi çekelim.
Oo, kafenin buradan.
Çok güzel çıktı. Dur dur birlikte çekinelim hadi. Dur göstereceğim ben sana.
Sen orada ne yapıyorsun? Ha? Manzara mı seyrediyorsun? Şu manzaraya bak.
Yağmur, Yağmur yengene bak. Pardon.
Tamam çekileyim. Çekeceksen resim çek.
Tamam işte onlar kurulu olmayanlar. Tarihler de kurulu olanlar. Bir bakın bakalım.
Ha? Ne işin var senin orada? Gel pis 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 pis. Gel. Şu tatlılığa bakın ya. Yavru kedi. Pis, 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 pis. Temizlik yapıyor.
Gel. Gel. Pıs, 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 gel. Vallahi denize girenler var. Yavru ya orada bak gidiyor. Başını aldı gidiyor.
Yavru mu? Ha canım.
Ha.
Bilmiyor ki tehlikeyi.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Manzaranın güzelliğine ya.
Ay deniz çok
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hmm.
Güzel bir manzara. Konyaaltı sahili. Şöyle yakından bakın, biraz da yakınlaştır. Tamam, teşekkürler. Kaçma, Allah'ın emriyle git. Niye kaçıyor? Nerede yavru kedi? Ha, orada. Değil mi? Göremedim ya. Gel. Pıs, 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 pıs. Küçücük yavru gelmiyordu. Hadi dönelim bari biraz. Daha yürüyelim.
yirmi dolar para geldi. Tamamını çeksem.
Bura tam resim çekmek için insanlar buraya geliyor.
Yok.
Evet, dönüş yoluna geçelim bakalım. Kaç dakika olmuş yayınımıza?
Ee, rehberliği şey
Aziz, adam her gün görüyor. Bahane etme. Yok abi yok.
Yok sen gel sen bana bırak.